Denizli Belediyesi on altı ilçede düzenlediği Ramazan şenlikleriyle çocukları sevindirirken, nerede o bizim zamanımızdaki Ramazan şenlikleri diyen ilçe sakinlerini de coşturdu.
Denizli Belediyesi'nin eskisini aratmayan Ramazan şenlikleri sadece şehir merkezinde değil tüm ilçelere yayıldı. Çameli ilçesinde başlayan şenlikler on beş ilçede coşkuyla devam ederek Honaz ilçesinde sona erdi. Etkinlikler kapsamında Denizli Belediyesi Mehteran takımıyla tiyatro ekibi Acıpayam, Akköy, Babadağ, Baklan, Beyağaç, Bekilli, Bozkurt, Buldan, Çal, Çardak, Çameli, Çivril, Honaz, Sarayköy, Serinhisar ve Tavas ilçelerinde gösteri sundu. Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan da program doğrultusunda ilçelerdeki etkinliklere katılmaya özen gösterdi. Denizli Belediye Başkan Yardımcıları Ali Değirmenci, Mahmut Güngör, Nil Günök, Mustafa Gökoğlan ve Şamil Çınar'la ev sahibi ilçelerin belediye başkanları ve kaymakamları da şenliklere katılarak ilçe sakinlerinin Ramazan coşkusuna ortak oldu.
Ramazan ayımız imanımızı güçlendiren, İnşallah bu değerlerimizle birlikte ilelebet bu topraklar üzerinde çocuklarımızla, gençlerimizle, geleceğimizde bu değerlerimizi yaşatmak için var gücümüzle çalışmak istiyoruz.
Şenliklerde Denizli Belediyesi Mehteran takımı sahne aldı. Mehteran birbirinden güzel marş ve kahramanlık türkülerini söyledi. Şenliklere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Binlerce kişi etkinliklere katılınca meydanlar kısa sürede doldu. Çocuklar şenlik boyunca çocuk olmanın tadını doyasıya yaşadı. Gece boyunca pamuk şekere de macuna da doyan çocuklar, başkan amcalarının hediye ettiği boyama kalemi, boya kitabı ve tişörtlerini de aldı. Şenliklerin ikinci bölümünde ise çocuklara yönelik tiyatro oyunu yer aldı. Aralarında hayatlarında belki de ilk kez tiyatro oyununu seyreden çocukların da bulunduğu etkinlikler özellikle miniklerden büyük beğeni aldı. Birçok çocuk şenlik boyunca gönüllerince eğlendi.
Aa, benim sepetim niye boş ya? Hepsini yedin de ondan. Ne? Yedim mi? Ne zaman? Ee, ben oruç muydum? Dur şimdi dur dur dur, başımız büyük dertte. Kaba yine iftar yemeklerimizin peşinde.